Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bavul hazırlama videosu çekeceğiz. Biliyorsunuz ki bugün bayramın birinci günü. Ama biz bugün yani bayramın birinci günü Bursa'ya gidiyoruz. Bu arada herkesin bayramı mübarek olsun. Hadi bakalım. Bavul hazırlama vlog gibi bir şey çekeceğim. Bayağı malzemem var. Yatakta şu an görünmüyor ama hepsini yatağa koydum. Açılsana. Ha, açıkmış zaten. Tamam. Küçük bir bavul almış ki bunu sadece ben kullanacağım. Ben kullanacağım. İlk önce pijamaları koyalım. Şöyle. İki takım pijama aldım. Bu pijamaları şöyle şuraya koyalım. Sonra şuraya iç giyimlerimi koyacağım diyecektim. Şuraya iç giyim. Şunu nereye koyayım? Şuraya koyayım. Hı, tamam. Sonra ne koyacağım ben ya? Şortlarımı nasıl koyayım? Bunu kullanırım. O yüzden kullanmayacağım şeyleri. Mesela şunları kullanmam diye düşünüyorum. O yüzden bunları en alta koyacağım. Başka? Şunlar var. Ceketlerim. Haziran'ın kaçındayız? Ama ben hala ceket, annem ceket giy diyor. Ya neresi soğuk ya bu havanın. Neyse belki Bursa soğuktur diye iki tane ceket aldım, bir de iki tane. Bunu doğru düzgün katlayabilseydim keşke. Bu arada hala canların kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı sakın ama sakın unutmayın. Hadi. Ha, bu arada bu videodan sonra yani bayram bittikten sonra kaç lira topladınız aşağı yorumlara da yazmanızı sevinirim. Ben valla bilmiyorum kaç lira toplayacağım. Ama birazcık fazla toplayacağım ben. Bu sene eminim. <laughs> Bu sene çok eminim. Keşke bu da bir doğru düzgün katlansaydı. Ceket olmadı. Bu ceketi daha sonra katlayacağım. Sinirim çok bozuldu. Neyse şimdi evde giyeceklerimi şey yapayım. Şöyle iki tane takım aldım evde giyecek. Bunları giyerim. O yüzden bunları şuraya koyuyorum. Şort. Yok. Başka bir şey. Yine iç çamaşırlarım, atletlerim. Şunları daha sonra koyalım. Şunu bir görünmeyen bir yere koyayım.
Sonra burada bir tane benim çok güzel crop'um var. Crop'u çok sevdim. Teyzem aldı. Evet. Hatta biz arkadaşlar bugün yolculuğa çıkıyoruz. Çok saçma bir anda, ben de biliyorum evet ama böyle karar vermiş bizimkiler. Yine bana sormadan. <laughs> Neyse boş verin. Ben şunu katlamak istiyorum artık. Hadi bacım su. Ben şunu yatağa koyup bir katlayayım en iyisi. Zaten benim oturma şansım yok arkadaşlar böyle bir durumda. Zaten oturmayı böyle şey yapmayı da çok seven bir insanım. Abidik gubidik şeylerle uğraşmayı. Yahu girsene. Bacım su. Beni rahat bırak. <laughs> Tamam, bu buraya girdi. Çok iyi. Şimdi bir tane daha ceketim var. Bitmeyen ceketler. Ama bu kesinlikle çok güzel bir ceket. Hatta bakın göstereyim. Bunun içinde beyaz bir şey ya da beyaz bir şey giyince çok güzel duruyor. Şöyle. Çok ucuz bir yerden aldım bu arada. Ucuz değil aslında, pahalı. Neyse boş verin. Yani mağaza ucuz bir yerden. Aslında pahalı bir ceket. Yakınlarda bulabileceğiniz bir mağaza. Evet, bir mağaza yani. Adını söyleyemiyorum. <laughs> Hatta bu şey diye geçiyormuş. School Kids. Yani okul kıyafeti diye geçiyormuş. Bunu okul kıyafeti mi ya? Bunu okul kıyafeti yapan da ne bileyim yani. Bir saçma yapmış. Bu okul kıyafeti olma ihtimali yok çünkü. Spor bir kombin için bu. Ben burada her şeyi kendim ayarladım. Altına bir not bildiriyorum. Her şeyi kendim ayarladım. Nokta. Oh. Şu beyaz crop'um var. Crop'larımı başka yere koyacağım. İlk önce bakın şöyle bir eteğim var. Bu etek çok tatlı bir etek. Şöyle koyalım. Bunu hele ki en üstte koyacağım. Aa, ama ben hiçbir şey katlayamıyorum. <laughs> Bende kıtlık mı oluştu ya? Bunu şuraya koydum. Şimdi bir de benim video çekiyorum anneciğim.
Şey, çamaşırlarını oraya koy, tamam mı?
Tamam. Dudut. Şimdi şöyle bir tane daha pembe eteğim var. Etek değil bu, şort. Şortumu da katlayayım. Şöyle koyayım. Bir dakika. Ay. Kız bacım su niye buraya girdin? <laughs> Çık şuradan. Heh.
Yani bu ceket artık buraya giriyor. Bir dakika ya, çok şey oldu şu an. Şunu bir bakım ürünlerimi koyayım. Tut. Şuraya. Bir sürü şey aklıma gitti. Allah. <laughs> Bacım dön, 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 dön. Ha. Çoraplarımı falan filan koydum arkadaşlar buraya. Şurada. Tamam. Bu da hazır. Bunu da şöyle yok. Daha sonra yerleştiririz onu. Neyse. Evet, şimdi dediğim gibi şöyle pembe bir şeyim var benim. Bunu yapacağım. Allah'ım. Ha bu arada benim bu kadar kıyafet götürmemin sebebi var Bursa'ya. Ben bir ondan sonra 4 günde orada kalacağım. Bu yüzden zaten o kadar fazla kıyafet götürüyorum bilginize. Yoksa yani o kadar kıyafet götürmem Bursa'ya. Kendi bavulum yani. Şöyle bir tane de ben size göstermeyi unuttum. Şortum var. Bıdık. Bıdık. Tamam. Bunu da şuraya sığdırdık. Oh, tamam, okey. Altlar tamam. Şimdi geldik croplara. En şey olan yani. Şimdi burada bir tane beyaz crop'um var. Bunların hepsi ütülenecek bilginize. <laughs> Beyaz crop. Crop 1. Şimdi bunları katlayacağım. Renk geçmez değil mi? Geçmez ya. Ne geçsin ki? Bir tane böyle pembe crop'um var. Dışarıda giymelik. De dışarı diyorum. Evde giymelik ya dışarısı da. Dın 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 dın. Şöyle koydum. Bunu da katladım. Bir de şöyle bir tane strapless, böyle bir strapless miydi bunların adı? Onları bile unuttum. Bir tane yine crop'um var. Askısız. Şunu da böyle tam olarak katlayayım da. Annem desin bu kız ne kadar güzel katlıyor. <laughs> Neyse. Bir tane sarı. Ha. Bir tane şöyle siyahım var. Normalde hava çok sıcak, siyah ve şey çeker ama onu böyle evde giymelik aldım yani. Yoksa dışarıda asla giymeyeceğim. Katladık bunu da. Ha. Anneannemin orada bir tane şöyle bir crop var. Strapless geliyor arkası. Şimdi gösteremiyorum lanet olasıca. Nasıl bu? Ha, şöyle. Sırf sizin için gösteriyorum bunu. Da bu nasıldı ya? Unuttum. <laughs> Tamamen unuttum. Allah Allah. Ha, şöyle bir şey. Şöyle bir şeycikler oluşuyor arkada. Ama göstermiyorum arkasını falan, çok zor bulunuyor zaten.
Şöyle bunu da katladım. Anneannem aldı bunu. Bir tane şöyle yeşil crop'um var. Bunu neyle giyeceğim hiç bilmiyorum. Altıma beyaz şort alayım, bununla giyerim. Tamam. Neydi? Bir tane kombin olmuş oluyor. Buna şükredelim. Tamam. Bir de bir tane şöyle bir crop'um var. Durun bakın göstereyim. Bu aslında crop değil. Bu bildiğiniz bana tam belime kadar geliyor. Şöyle gösteremiyorum. Gösteremiyorum. Durun bir dakika. Şöyle düşünün, benim üstümde şöyle bir şey. Bir şey ama adını bile bilmiyorum bunların ya. Öyle beğendim diye aldım yani. Durun bakalım, koyalım koyalım. Evet. Şimdi o dediğim beyaz şortu alacağım şimdi şuradan. Ama şortta da iki seçeneğim var benim galiba. Evet, iki seçenek var. Ya bu ya bu. Aslında bu daha güzel durur ya. Buna da bakayım. Şu kırmızı çok güzel olur. Ben bunların ikisini de götürüyorum. <laughs> Bir şey olmaz. Hiçbir şeyden zarar görmez. Bir tane de şöyle beyazım var. Zaten bu daha güzel oluyor aslında ama ikisini de götüreyim bakalım. Hangisine o zaman yüreğim hangisini karar verirse. Şimdi şortları şuraya koydum. Croplarımı da şuraya koyayım. Aa, benim burada iki tane daha crop'um varmış. Bir de şöyle bir crop'um var. Arkası böyle sporcu crop'u gibi bir şey. Adını bilmiyorum. Neyse boş verin. No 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 no. Sonra bir de bir tane böyle, bunu çok seviyorum. Bu hakikaten güzel bir şey. Şöyle bir crop'um var. Böyle siyah beyaz, yani sarı kırmızı, ay sarı kırmızı mı? Kırmızı beyaz, ne sarı kırmızısı? Galatasaray mıyım kız ben? <laughs> B, C, G, la la la, B, C, G. Neyse boş verin. Bilmiyorum, bugün kafa gidik. Neyse, croplarımı da şuraya koydum. Şimdi geldik benim bayramlık elbiseme. Aslında bayramlık değil bu. Ben bayramlık olarak seçtim. <laughs> Şöyle bir elbisem var. Bence çok şık. Hiç tüllü değil bu arada. Sadece şuralarında tül var. O da böyle insanı hiç rahatsız etmiyor. Hatta dün bile ben bunu giydim. Çok iyi bir şey. Şimdi ben bunu nasıl koyacağım bunlara? Çok güzel bir soru. En üstlerine koymam lazım. O zaman bir dakika, bunu daha sonra koyayım. İlk önce makyaj malzemelerim. Şurada iki tane, birkaç tane makyaj malzemesi aldığım kutu var.
Yelpaze asla unutulmaz. Bunu bu arada yanıma alacağım. Kız gel buraya. Ha. Bir tane şöyle bir oje aldım simli. Bunu sürerim diye düşünüyorum herhalde. <laughs> Sürmezsem de canım sağ olsun artık. Tarağım. Biliyorsunuz bilmiyorum ama. Tarağım. İki tane de şöyle belki bir şey yarar diye aldım. Şimdi bayram elbisesini nereye koyacağız? Ben ya da yok, boş ver. Hiç o karara girmeyeceğim. Ben çok kararsız bir insanım ya. <laughs> Ben bunu fark ettim. Ben mesela dün elbise seçerken bir saat uğraştım. Keşke onun videosunu çekebilseydim. Ya da videosu olsaydı da gösterseydim. Ama dur ya, ben ne yapıyorum ya? Kırışacak elbise. Yarın giyeceğim ben bunu. <laughs> Şöyle kenarlarından da sıkıştıralım. Yaptık herhalde. <laughs> Yani görünmez. Tamam. Oldu ama dağınıklığa bakmayın lütfen. Şimdi elime düştü. Şu kremimi alıyorum. Şu kremimi alıyorum. Kremim böyle vücut kremi. Şu çantamı alacağım. Oğlum çantam harbiden öyle eskidi ya. Ayna var zaten. Niye alayım ki? Başka bir şey. Dövme alalım. Geçici dövme. Birkaç tane şimdi beğendiklerimden. Mesela şunu alayım. Şunu alayım. Şunu alayım. Bir de şunu alayım. Ve bir tane daha şey vardı. Heh, şu güllüyü alayım. Heh, bir de bunu alayım. Tamam, yeter bu kadar dövme arkadaşlar. Geriye kalanı yallah soruyu çantaya, hadi bakalım. <laughs> Break break break. Aa, arkadaşlar ben size bu arada bir şey göstereceğim. Siz hiç... Bak bunu da alayım yana. Bu da güzelmiş. Bu da şıkmış. Siz şey gördünüz mü? Bozuk 5 TL. Yeniler yeni çıktı. İlla görmüşsünüzdür bakın. Bozuk 5 TL. Bende bundan bir sürü var. O yüzden bunu saklıyorum. Tokalarımı zaten aldım. İçindekileri göstermedim. Bundan al gözlüğüm. Böyle başka bir şey. Bakayım. Taç almayı unuttum. Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah ya. Bir tane şöyle bir taç alıyorum. Belki lazım olur. Bir tane süslü taç alıyorum. Tamam yeter işte. Aa, bir tane bunu aldım. Çok tatlı bir taç. Neyse. Şimdi üste bakalım. Üstte bir şey lazım olur mu acaba? He.
Şunları bir kapatabilseydim. Ha, dolabı kapattım, tamam. Bu kadar aldım. Başka bir şey lazım mı? Bir tane daha oje seçeceğim. Bayramda giymek için. Giymek için ojeyi giyeceğim. Büyük kafa var oğlum sende. Aa, pembe alayım. Pembe. 3 çeşit pembe aldım. Bir böyle. Bir böyle. Bir böyle. Ama ben bunu almayacağım. Bence bunların ikisinden biri daha güzel. Bence bu. Patlak. <laughs> Patlak aldım. Tamam, daha hazır kapatmamışken şöyle kapatalım. Şimdi gerekli gereksiz her şeyi almışım maşallah bana. Ben birkaç tane daha eğer olursa makyaj malzemesi almayı düşünüyorum. Aa, fırçamı almayı unuttum. Benim kafaya bak ya. İki çeşit fırça varmış. Şöyle bir şöyle. Şunu dağıtmakla fırça nereye gittin? <laughs> Ha, tamam. Dibe gitmiş. Yine şeytanirracim, üçüncü kere düşürüyorum ama. <laughs> Şöyle koyalım. Evet, bu kadar. Herhalde o kadardır artık yani. Başka da bir şey lazım olacağını düşünmüyorum. Sen yürü. Şimdi çantamın içine şey koymayı düşünüyorum ben. Ne koyacağım acaba? <laughs> Ha, şu dövmelerimin nereye koyayım ben şu dövmelerimi? Çantama sığmaz. Ben bunları çantama koyacağım çünkü sığmaz bu yani. Ya da bir tane daha mı çanta alsam ben? Hiçbiri sığmayacak. Bakım ürünlerini de çantama koyayım. Bakım ürünleri dedik demişken bir tane de şöyle nemlendirici alıyorum. Tamam, bunları aldım. Bir tane daha çanta seçeceğim şimdi arkadaşlar. Bir tane de şöyle hem gezintide kullanacağım bir çanta olur. Şimdi bu şey kremim. Deriye uygulanacak emilasyon kremim. Bu yüz ve el kremim. Ay, vücut kremi yani. Taşlarım buraya sığmayacak. Bir tane ojem var. Bu ojeyi tamam, bunları oraya koyarız. Dövmelerim. Dudak nemlendiricim. Taşlarım buraya sığar mı bakayım. Sığar valla. Deneyelim bakalım. Dandananın. Sığdı. Tamam, taşlarımı da buraya koyayım. Ama gözlük buraya sığmaz. Gözlüğü de buraya tıkmak lazım. <laughs> Şimdi gözlük ağlarsa ne olacak değil mi? <laughs> Şuraya bunu bir şekilde tıktıracağım da ben nasıl bilmiyorum. Lütfen kopma. Bu çok güzel bir çanta çünkü. Okey Tom. Oldunuz siz de. Ojeleri buraya koyacaktım.
<laughs> Neyse boş verin. Şimdi ben bir dakika yine geleceğim. Elbisemin altı. Ay, elbisemin altını koymuşum ojeyi. Heh, tamam. Ojemi de aldım. Şurada simini almıştım. Bir de bunu aldım. Şimdi bunu açacağız. Ve sonra ojeleri içine koyup yeniden kapatacağız. Ben hatta fırçalarım yok. Fırçalarımı buraya koyarsam mahvolur ama. Fırçalarımı da bavula koyacağım. Çünkü şöyle bir sıkıntımız var. Ay ben elbiseyi bir daha koyacağım. Boş ver ya şu elbise. Şimdi bastım bastım gelecek benim içime. Fırça, makyaj malzemelerini koyduğum şey buradaydı biliyorsunuz ki. Burada başka bir şey koymamışım zaten, tamam. İki fırçayı bence alırsın ya. Niye almayasın ki? Aldım. İncecik şey zaten. Şu iki tokayı aldım. Tarağı aldım. Tamam, artık elbiseyi koyabilirim. Ek yapacağım başka bir şey yoksa tabii. Bence başka alacak bir şeyim yok ya. Yoktur, yoktur. Ah, bir daha kapatacağız şimdi bunun üstüne. Anne oce, anne oce. Bunları bir daha içine şu şekilde tıkacağım diyecektim de. Hadi bakalım. Lesuri. Şöyle. Elbisemi yırtmayayım ha. <laughs> Elbisemi yırttım zannettim. Kapan. Buradan da zille gir içeri. Girin lan içeri. Evet. Bavulum hazır. Arkadaşlar hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı asla ama asla unutmayın. Size çok seviyorum. Görüşmek üzere.